Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günde yeni bir oyuncak açıyoruz. Hatırlarsanız oyuncak arabasına gitmiştik ve bu oyuncakları almıştık. Şimdi de onun açılımını yapıyoruz. Önce istersen sen aç kardeşim.
Hadi yap.
Ben şuradan bir yerde makas olsak biliyor musun? Şimdi burası bantlı gibi görünüyor.
Tabii. Makası vermiştik ya birileri burada.
Kişi şunu yerine koyalım mı? Baba bir döndürür misin onu?
Tabii.
He.
Al bak.
Ben de merak ediyorum nasıl bir oyuncak çıkacak bunda.
Dur. Heh, buradan açılıyor.
Bunu bandırırsın.
Öbürünü de al.
Ha bak baba bak yedim bile.
Evet, hadi. O kadar da düş isteyen bir iş değil ama dikkat et.
Astım bile hala.
Açtın mı? Dur. Ha tamam.
Vaa bak ben çıktı.
O kadar. Açtık arkadaşlar.
Aa,
Şimdi şu çöpüyü çıkartalım.
aa köpük.
Çöpü koymuşlar. Şuraya koyalım.
Baba baksana çok iyi.
Çok iyi. Çıkartıyorum. Dur kardeşim. Şunu döndürmem Böyle döndürmem lazım.
Ben tutayım burada. Nasıl döndüreceğim?
Arkayı da açmamız lazım. Çıkmıyor. Oradan da çöpü olsak baba.
Burada. Evet. Ben de merak ettim. Yavaş.
Çıkmıyor. Yuh.
Evet, buradan çıkıyor.
Oradan mı çıkıyor?
Ha, şundan dolayı çıkmıyor. Şunu şöyle yapmazsak çıkmaz tabii. Bu böyle çıkar mı? Böyle dursa çıkar mı?
<laughs>
Çıkar mı öyle?
Hayır.
Hayır.
Nasıl düşünmediniz şaşkınlar? Hah, şimdi çekil çıksın bakalım. Oo.
Ben de buradan kutuyu seçeceğim.
Çek çek çek.
Sen onu çek, ben de kutuyu şuraya
Ay.
Ver kutuyu bana.
koyayım. Hadi babiş.
Hop.
Baba dur dur dur.
Çok güzel.
Bakalım.
Sen.
Buradan yol var bakın.
Evet. Ne var?
Araba yolu. Araba buradan gidiyor.
Evet.
Bakabilir miyim?
Baksana şuradan.
Şuradan değil, buradan çıkıyor. Çok iyi.
Bakayım ya, çok merak ettim ben bunu.
Şuradan.
Ha, buradan mı çıkıyor?
Evet. As Hasan mı?
Evet.
Açın bakalım.
Ama bir şey diyeceğim, onu açmadan önce ters döndürelim. Buralara da araba koyabiliriz.
Aa, Akif, kendi arabalarımızı getirip koyabiliriz.
Evet.
Dur bakalım.
Şimdi bunları.
Çok güzel bir yer.
Açıyorum.
Öbür tarafından aç.
Ben de bunu alsam.
Yavaş görelim, ben de göreyim. Çevir, çevir. Bana doğru çevirin. Sizi.
Ama da ağırmış. Hadi heh. Wow. Çok. Aa, bir tane düşmüş burada. Wow.
Ben atışını.
Aşağıda da kamyon varmış.
Ben aşağıda.
Bak burada.
Vay vay.
Bak.
Aa, bir görünüyor var değilmiş.
Dur bakalım.
Deneyelim mi?
Kapat bakalım şu kapağını.
Olmuyor bu bana.
Muhtemelen o girmiyor ama.
Ama diğerleri diri muhtemelen.
Diğerlerine merak ettim. Şu arabalar giriyordur muhtemelen.
Evet. Şunu deneyelim mi?
Durun bakayım.
Evet.
Bakayım.
Sığmıyor.
O sığıyor.
Küçük arabalar sığıyor.
Şu olur mu?
Düşük mü?
Şurada bir tane de helikopter çıktı. Dur.
Dur bakayım, ben de göreyim. At bakalım onu da.
Şöyle.
Oha!
Oo.
<laughs> Olur, olur bu da işte olur. Baksana olur.
Şöyle şey çıktı. İnşaat şeyi. Malzemesi. Kardeşim şuraya bir tane.
Bir tanesi de buraya düşmüş.
Evet. Şuradan heh.
Bakayım şu sırada. Buradan atıyorum.
Aşırı diyor sana.
Çok hızlı geliyor hemen. Tutalım tutalım. Hop.
Bu yavaşla.
At bir daha bakayım Akif.
Ben de bu arada bunları çıkardım.
Aa, işte. Bu sıyarma. Olmaz bu.
Olmadı mı?
Yok.
Tüh. Başka içlerinde ne var?
Ama ben, ama, ama öyle ben tutacağım.
Bunlar var.
Merhaba.
Hmm, çok güzel değil mi?
Bak, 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 baksana şunu.
Burası yasak.
Hadi bir şey baksana şu.
Hepsini çıkartıp bakalım şurada içlerinden neler çıkmış.
Bu ama da büyük.
Akif, kendi arabalarını da getir. O dün kullandıklarımız var ya bunlardan.
Hayır.
Bir şey deneyeceğim ben.
Onlar.
Allah. Şu küçük arabaları bir basmışsa. Bu kamyonun yerine koymasak şu küçük araba koysak acaba kaç tane sığar?
Arka tarafa bir tane daha sığabilir. Şu helikopteri vereyim ben sana.
Baba bunlar mı?
Şuraya sığar, bu sığar mı, bu sığar mı?
Dedim, dedim.
Tamam. Bakayım onlara.
Düştü.
Ne kadar o, o hepsini getirmiş, hepsini. Aa, benim sarı arabam nerede?
Sıra.
Evet.
Ha.
Acaba buradan bu sığar mı?
Bunların hepsini doldursana, ben merak ettim ne kadar hepsi alacak mı arabalar.
Tamam.
Heh, bu benim efsane arabam.
Evet, o senin amca araban.
Bunu bilmeyen yoktur.
Bekle.
Ay, yardım etmek istedim.
Ama ben.
Bakayım nasıl diziyorsunuz.
Bu.
Bunlar da su set.
Oh, kamyonun yeri çok güzel oldu.
Evet. Ha, ana, ana bak. Bak. Önce, önce çakar mısın? Önce bab, babanı sana.
Benim arabamı çok güzel yere koy. Bakayım sığdı mı oraya Dino?
Şurada.
Oo, sığdı.
Bu.
O da oraya sığdı.
Bu.
Bakayım ona.
Aa, düşüyor.
Aa.
Aa. Bak.
Oo, o da oraya sığdı.
Bu şurası. Ne? Şurada ama ama şurada sana boşluklar var.
Bakayım.
Allah Allah Allah
Başka yok mu?
Bir araba daha var.
dediysen. Burada.
Helikopterimiz var.
Oh, var.
Onu çıkartmamı ister misin?
Hı hı, çok. Hı.
Aa, bir saniye bir şeye bakacağım. Aa, bunlar böyle duruyor ama e, dört tane.
Evet. Bu buradan geliyor.
Şunu çıkartmamı ister misin?
Yok, gelmiyor bu buradan.
Şunu da çıkartmamı ister misin kardeşim?
Bakayım.
Ben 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 ben.
Ben de bunları çıkardım o zaman. Ay.
Aa, düşüyor dili. Sığmıyor değil mi? Evet, sığmış.
Sığdı.
Hop.
Ben bakın, ben de bunları çekiyorum.
Şöyle hemen bir yol yaparım. Sen de burası bir inşaat. Buraya değil mi yasak? No, no, buraya duramazsınız. Burada inşaat yapılıyor.
Evet, inşaat yapılıyor, inşaat.
Ben Dino'yla gelirim inşaat alanına.
Dedi dedi.
Hayır.
Oo, burada yol çalışması var herhalde arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Geçebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Hmm, anladım. Şu yan taraftan gitse.
Olur.
Evet. Var, var, var.
Şunu çıkartmamı ister misin kardeşim şunları?
Olur.
Sıkmıyor. Oh.
Hı.
Ama da şöyle ben yaparım, yaparım.
Ay, inşaat, inşaat tutuyordu, inşaat tutuyordu.
Ben şuraya şunları koyarım.
Çok güzel. Ama ama şurada bir tane boşluk var.
Arka tarafını da dolduracağız daha bunun.
Evet.
Bütün arabalarımız var.
Araba araba.
Burada iki tane kalmış. Bunları da çıkart.
Onları kardeşim çıkardı diye çıkma, çıkartmadım ama.
Çıkmadı.
Alayısı yerleştirilmişlerse. Ha, niye inşaat alanımızı bastın?
Bunu ben çıkarttım.
Baba az dedim bir bir araba.
Koy buraya, koy buraya, koy bakayım.
Yardım etmemi ister misin?
Aa,
Oo, çekiciyi de getirmişsin.
evet.
Bak buna. Bu çekici bu alan için çok sizin işinize yarar. Bakalım. Şunları taşıyabilir mi?
Bak şurada da, da yer var.
Hop.
Bak çok güzel.
Bakın. Bu taraf dolduysa kapatalım, diğer tarafı dolduralım.
Evet.
Evet.
Diğer tarafı da bu malzemeleri koyalım. Bakalım.
Ve bu kalan arabaları. Heh.
Evet. Bu taraf böyle oldu arkadaşlar.
Bir şey de vuruyor sonra.
Ay, ay, arabalar estiler, arabalar estiler, arabalar.
Yardım etmemi ister misin? Bak şu büyük yerlere de bak şunu şuraya koyarım mesela.
Evet.
Bak burada
Ay, ama bu bile.
bunu buraya koyarım. Şu, şu yerlere de şöyle inşaat yerlerine koyarım.
Olur. Başka arabalarımız yok mu? Bir sürü arabamız vardı bizim buraya.
Ha, şurada.
Getir hepsini.
Allah.
Ama
Zümra nasıl araba mı?
Çok düşer.
He?
Çok düşer ama çok büyük. Niye sığmıyor bunlar?
Koyamıyorsun çünkü.
Yani.
Böyle üst üste at gitsin, at gitsin, at gitsin olur mu?
Ya baba düşüyorlar o kadar da küçük.
Bak ben koyayım. Bak ne kadar kibar koydum, gördün mü?
<laughs> Düşüyorlar baba.
Bunu da buraya koyacağım. Bak ben koyacağım, düşmeyecekler.
ah!
Bak geldi arabalar.
Bir, iki, üç, başlıyor.
Koy buraya, koy. Oo.
Yardım etmemi ister misin?
Aa, evet. Ben, ben, ben koyalım. Alın. Ay, çıkmaz.
Aha, benim yarış arabam geldi sonunda.
Evet.
Şunu şuraya koyarım mı bu?
Aa, aa, aa.
İyi tamam.
Koyamaz. Bu da şurada. Ama siyah.
Sığdı mı?
Bakın.
Sığmadı.
Sığmaz.
Ama iyice kapansa
Bence de nasıl kapanacak? Daha geniş bir yere koy onu. Ha, orası oldu bak.
Bunu.
Orası tam oldu ona. Hiç olmasa daha düzgün durdu.
Bunu. Bu şöyle. Bunu da bu şöyle koyalım.
Tamam.
Ama bu burada da var bir tane.
Bu arabaları koyacağız. Vos Vos sığdı mı?
Dur.
Hayır. Vos Vos nerede sığdı?
sığmadı.
Tekerleği bile dışarıda kaldı Vos Vos'un.
Ben sonra şu inşaat malzemelerini koyarım.
Hayır.
Vos Vos'a bakın gidiyor mu?
Çıkıyor. Yok.
Oo.
Yok. Belki bir dakika.
Vosvos. Buraya koysak. Aa, Vosvos'a bak be.
Olmadı.
Şununla şunu yer değiştirsek.
Kardeşim sen.
Buldum bunu.
Vosvos olmadı.
Boşalma tamam.
Olmadı.
Bu sıyarma.
O saptan sığmaz yaptan.
Sıyarma.
Aha. Hafif sığdı gibi bakayım. Bence.
Kötü sağlamıyor.
Yo yo iyi oldu.
İyi mi oldu?
Başka var mı arabamız?
Başka ama ama büyük büyük var, çok büyük.
Tamam, onu da sonra koyarız. Bakalım şunu kapatalım. Bakalım nasıl oldu. Onları da koy Zümra.
Ama büyük
Tamam.
büyük.
Der bunları da koyarım kardeşim.
Aa, düşmüş.
Der bunları da koyarım.
Aa, şöyle koyalım.
Bunları da şuraya bir yere.
Hmm, şuraya, şuraya koy. Ben şunları çekeyim.
Aa.
Kaldırayım bunu.
Ah, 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 ah.
Evet. Kaç tane arabamız oldu?
Bunu da şuraya koyarım.
Tamam. Kapatalım bakalım nasıl durdu arabalarımız.
Yoktur. Diyor araba diyor.
Burayı da kapatalım.
İstediğimiz yere bu kadar çok araba götürebiliriz.
Bakayım şuna.
Arkada önde.
Ay, Vosvos kaldı arabanın altında.
Ama neyse.
Alın onu.
Ama niye? Niye burada? Ama neyse. Bir şey olmasın da.
Gerçekten çok güzel durdu. Bu tarafında bu kadar araba var arkadaşlar.
Hani?
Bak.
Oo.
Ve diğer tarafını merak ettim. Hop.
Ah.
Ay.
Bakalım.
Acaba bu bakası açılıyor mu?
Hadi baksın.
Açılmıyormuş.
Gı gı gı
Baba bu bakası açılıyor mu orada?
Bakayım ona.
Açıyor mu?
Hı hı, açılmıyor.
Şurada.
Açamıyor bir de. O da açamıyor.
İçinde yollar.
Eh, hey.
Hmm.
Acaba bu bu nasıl almışım?
Sığmadı mı?
Neden sığdı?
Evet, şey.
Sığmazdı.
Evet.
Benim araba. Hmm.
Senin araban tamam.
Var.
Şuraya bir merak ettim. Tekrar bir bakayım şöyle. Bak yol varmış gibi değil mi? İçinde.
Evet. İstersen oradan bir tane araba kaydırırım.
Yardım. Aa.
Tamam.
Evet. Bu videomuz bitti.
Evet.
Barbie şimdi. Barbie.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonra da videomda da Barbie açacağız. Bu video çok uzun oldu diye açamadık. Hemen bunun altından da şu Barbie videosu daha seç. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.